Herkese merhaba. Bir hafta aradan sonra yine Ankara Kaleiçi sokaklarındayız. Bu bölümümüzde Ankara'mızın tarihi çeşmelerini ve tarihi sokaklarını hikayeleriyle beraber Ankara Kulübü üyemiz Sema Kumrulu Hanım'dan dinleyeceğiz. Sema Hanım buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Sema Hanım Ankara Kulübü üyemiz. Kendisi bir gazetede köşe yazarlığı yapıyor. Kendinizden biraz bahseder misiniz lütfen?
Tabii. Ben her şeyden önce Ankara sevdalısıyım. Kale, bu yörelerde çok sekiz yıldır geziyorum. Çeşmeler, tarihi evler, kapılar. Ama çeşmeler çok enteresan geliyor bana, çok tarihi izler taşıdığı için. Bugün de birkaç çeşmeyi gezelim. Ben tabii bir tarihçi değilim. Çok bilgi verme değil de çeşmeleri gösterme adında.
Ama bunlarla ilgili köşe yazılarınızı ben takip ediyorum.
Evet.
Makaleleriniz var. Ondan yola çıkarak hikayelerinizi anlatırsanız çok seviniriz.
Ha.
Şu anda Ramazan Şemsettin Camii'nin çeşmesindeyiz.
Evet. Ramazan Şemsettin Camii çeşmesi. Camiden daha sonra yapıldığı tahmin ediliyor çeşmenin. Tamamen Ankara taşından yapılmış bir Osmanlı çeşmesi ve en büyük özelliği bence şu anda kullanılır olup gelen geçenin buradan faydalanması benim için çok önemli bir çeşme.
Galerimi gezin bakın, çok fotoğraf çekersiniz.
Ee, tabii şuraya <laughs> Ramazan Çeşmesi oraya bir kule konmuş ama onu herhalde kaldırtılacak, oraya olmamış.
Buyurun.
Yani çok sevdim, suya aktığı için özellikle çok sevdiğim bir çeşme.
Galerimi gezin, çok fotoğraf çekersiniz.
Evet.
Sanat galerisi var. beş yüz elli yıllık konakta gezeceksiniz. Evet, tamamı kendi eserlerim.
Yalak taşı falan mesela aynen
Bakın koyanlar on tane oda var.
Orijinalini koruyor.
orijinalliğini koruyor. Şu asma çok güzel. <laughs>
Gördüğünüz tüm eserler bana ait.
Buradaki yazında ilk fırsatta değişmesi dileğini iletelim yetkililere.
Evet, evet, bunu iletelim. Güzel mermerden bir şey konabilir.
Evet.
Video, güzel fotoğraf.
Şimdi on yedinci yüzyıl yazıyor ama yani benim tarihçilerden öğrendiğim kadarıyla değil, camiden daha sonra yapıldığı bilgiler arasında.
Evet.
En daha sonra yapıldığı evet.
Anladım.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Alaaddin Camii'nin çeşmesi önündeyiz. Tabii kitabesi olmadığı için şöyle bir bilgi edinmiştim. Abidin Paşa'nın valiliği döneminde bu çeşmenin yapıldığı, mermer olarak onarıldığı, yeniden yapıldığı söyleniyor. Bu su içme tası da çok eski, üstünde durması da ayrıca çok hoş. Yani çok eski bir çeşme ama yeniden bu geçen sene yeni açıldı cami zaten restorasyon geçirdi.
Restorasyon yapıldı.
Vallahi daha evvelki hali daha güzeldi.
Evet.
Ben pek beğenmedim.
Camiyle aynı yaşıt değil mi?
Camiyle evet. Yalnız hap çeşmenin şöyle bir özelliği var. Sebil diyoruz ya.
Evet.
Su deposu var.
Üst tarafta deposu var.
Tabii su deposundan su geliyormuş. Yani sebil çeşmeden geliyor.
Anladım.
Sebil.
on ikinci yüzyıl Gürcan Bey. on üç değil, on ikinci yüzyıl.
Burayı çekiyor musun? Caminin ilk mihrabı. Daha sonra yapıldığında burası hiç ellenmemiş, içeride yeni mihrap yapılmış ilk hali.
Emine Hatun Çeşmesi'nin önündeyiz. Emine Hatun Çeşmesi'nin şanslı tarafı iki tane kitabesi oluşuyor. Birisinde Emine Hatun tarafından yaptırıldığı, diğerinde de bin dokuz yüz on altı ve on sekiz yıllarında bir tadilat gördüğü yazıyor. Çeşme Ali Taşı sokak, sokağından adını alarak Ali Taşı Çeşmesi olarak da anılıyor. O Ali Taşı'nın da güzel tabii hikayesi var. İsterseniz onu da anlatırım.
Onu da rica edelim.
Kullanılır bir çeşme oluşu güzel. Ve bu yalak kısmında, kısmı da işte böyle bir ekler mekler yapılarak yeni bir yalak taşı konmuş. Şimdi Ali Taşı e, Akkale tarafında bir metre çapında bir taş. Bir rivayete göre karşı, isterseniz o tarafa da gidebiliriz, Hıdırlık Tepe'den Hazreti Ali tarafından atıldığına inanılan bir taş. Diğer bir rivayet ise Ali diye bir çocuğun yaşayıp bir kıza aşık olduğu, kız öldükten sonra Ali'nin orada hep oturarak o kızı beklediği anlatılan rivayetler. Taş duruyor. Fakat Akkale koruma altına alınıp demirler çekince taş içinde kaldı. E, şu anda tabii taşı görme şansı yok. E, gördüm ben. Enteresan bir taş, böyle iki parmakla sanki tutulup gerçekten atılmış gibi bir hava veren. Belki de o rivayetler o yüzden çıktı. Yani bu çeşme oradan da adını almış.
Şu anda neredeyiz?
Hacı Arap Camii önündeki çeşmelerdeyiz. Hacı Arap Camii on dört veya on beşinci yüzyılda yapılmış bir cami. İki tane çeşmesi var. Sağ duvara ve sol duvara monte edilmiş şekilde. Tamamen Ankara taşından yapılmış çeşmeler. Şuradan baktığımızda solda görülen çeşme halen kullanılır vaziyette ve bir depoyla şebeke suyuna bağlanmış. Burası musluk takılarak kullanılan bir çeşmeymiş. Her iki çeşme de Ankara taşından yapılmış.
Diğeri aktif değil herhalde. Çalış.
Hayır, diğeri kullanılmıyor. Bu şebeke suyuna valla çok yeni mi bağlandı? Daha sonraları bağlanmış. Kitabeleri yok işte. Bak ya on dört ya on kitabe yok.
Çalış.
Önündeyiz. bin üç yüz otuz bir yılında caminin yapımı Ay Şerafettin tarafından başlatılmış. Çeşme üzerinde zaviye varmış, zaviyesi. Ee, çeşme tam o zaviyenin sahanlığına, merdiven sahanlığına oturtulmuş. Şu anda maalesef kullanılmıyor. Ee, asfalt artık çeşmenin yalağı. Yani çeşmede kullanılabilir.
Ben çocukluğumda hatırlıyorum. Şey, araba park ederlerdi buraya. Çok büyük bir yalağı vardı bunun.
Ha.
İçinde çocukları yüzerdi.
Oo.
Araba yıkarlardı.
Yalak altında tabii.
Tabii tabii.
Tabii.
Yükselmiş. Asfalt yükselmiş.
Ama şu mermer buranın da tabii kitabesi yok.
Bu bölümün sonuna geldik. Ankara'nın çeşmeleri ve sokaklarını tanıtmaya devam edeceğiz. İkinci bölümde görüşmek üzere.